Merhaba değerli izleyenler, sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Ben Burçin Tellioğlu, Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizin güzelliklerle dolu ilçesi Fethiye'deyiz. AKSARI Elektrik Aydınlatma firmasındayız. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Süleyman Aksarı Beyefendi bulunmakta. Merhaba Süleyman Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyilik.
Bizleri konuk ettiğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Süleyman Bey kimdir? Elbette değerli faaliyetlerinize geçeceğiz. Ama öncelikle izleyenlerimize kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
yirmi iki yaşındayım. sekiz yıllık e, meslek geçmişim var. Hala da aktif olarak devam ediyor. E, ben bu mesleğe e, iş aşkı olarak bakıyorum. Babam da elektrikçi. Yani çocukluktan gelen bir şey. Nasıl diyeyim? Bir aşk gibi bir şey, tutku. Ama herkesi memnun etmeye çalışıyoruz. Memnun olmayanlar oluyor ister istemez. Onları hatamız varsa telafi ediyoruz. Hatamızı gideriyoruz. Yine de mutlu ediyoruz. Ve de e, kaliteli işçilik, güzel işçilik, montajımız, aydınlatma işlerimiz, otomasyon işlerimiz, kapı otomatik sistemlerimiz vesaire bir sürü say- sayamayacak kadar çok şeyimiz var.
Nedir mesela bunlar? Şimdi AKSARI Elektrik Aydınlatma neler yapar? Hizmetleriniz nelerdir? Faaliyetleriniz nelerdir? Yani bir binayı, bir iş yerinin e, tüm elektrik aydınlatma sistemlerini yapıyor musunuz?
A'dan Z'ye.
A'dan Z'ye hepsini yapıyorsunuz.
Evet.
Süper. Peki en iddialı olduğunuz hangisidir? Yani bu konuda ben çok iddialıyım. E, elektrik aydınlatma konusunda ya da otomasyon konusunda iddialı olduğunuz hangi hizmetiniz vardır?
Elektrik ve aydınlatma konusunda bayağı bir iddialıyım, hırsçıyım.
Süper. İşinizi severek yapıyorsunuz yani.
Evet.
E, peki e, ka- saat kaçla kaç arası hizmet veriyorsunuz? Hangi günler hizmet vermektesiniz?
Sabah sekizde başlıyoruz. Akşam sekize kadar haftanın yedi günü.
Haftanın yedi günü on iki saat boyunca hizmet vermektesiniz.
Evet.
Ee, çok iyi. Peki sizi tüm Ege'deki izleyenler, tüm Türkiye'deki izleyenler neden tercih etmeliler?
Yani kaliteli işçilik, düzgün işçilik, şu anda düzgün işçilik yapan sayısı biraz az.
Hı.
Kaliteli ve düzgün işçilikten dolayı.
Hı hı. Peki sizi e, böyle bir proje yer aldı, bir projede aradılarsa telefonu açtılar. Dediler ki Süleyman Bey e, yirmi daireli bir konut projesinde e, elektrik ve aydınlatma işleri yapacağız ama hızlı bir teslimat olsun isteniyor. Hızlı teslimatta nasıl bir yol, nasıl bir strateji, strateji izlersiniz?
Kalabalık bir ekibim var şu anda mevcut.
Hı hı. Ka- kaç kişilik bir ekibiniz var?
altı kişilik.
Hı hı.
altı kişi beraber gideriz, bitirir geliriz.
Hızlı bir şekilde teslimatını yaparsınız.
Aynen. Hızlı teslim yaparız.
Bunun garantisini verebiliyorsunuz yani.
Verebiliyorum.
Harikasınız. Son olarak buradan tüm Türkiye'deki binlerce izleyene ne söylemek istersiniz? Aksarı Elektrik Aydınlatma'nın sahibi olarak.
Herkesi çok içten dileklerimle seviyorum. Kendinize dikkat edin. Üzdürmeyin kimseye kendinizi.
<laughs> Bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı Süleyman Aksarı Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Trend Sektör izleyicileri, Fethiye'den selamlar. Hoşça kalın.